Benim canım öğretmenim.
Okumayı, yazmayı,
hızlı düzgün saymayı, her an dürüst olmayı. Sen öğrettin öğretmenim.
Geleceğin mimarları.
Bugünün kahramanları. Bir sınıftan daha fazlası.
İçimizde bir hayal dünyası kurdunuz.
Yeni umutlar kurdunuz.
Gözlerinizdeki sabır, kalbinizdeki ışıkla.
Umut ektiniz yarınlara.
Kök saldınız kalbimize.
Öğrettiğiniz her şeyle minnettarız sizlere.
Bilgiyle yolumuzu aydınlatın.
Sevgiyle ruhumuzu besleyen,
her çocukta ayrı bir dünya keşfeden,
sadece bilgi değil hayatı öğreten,
düşerken el uzatan,
kalkarken elimizden tutan,
bir nesile yol gösteren,
sözleriyle geleceğe köprü kuran,
her öğrencide ayrı bir hikaye yazan kahramanlarımız.
Bugün sadece sizin gününüz değil,
bizim teşekkürümüzdür.
Hayallerimizi gerçeğe dönüştürenler sizlersiniz.
Sadece bugün değil,
her günü borçluyuz sizlere.
Sevgili öğretmenim, öğretmenlik emekli olana kadar yapılacak bir meslek değildir. Öğretmenlik yapmadan yaşayamayacağımız kutsal görevimizdir. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.